Hoş geldin Mevlüt. Biz de Erdal'la ev işi görüyorduk.
Arayan soran oldu mu kapıya gelen falan?
Olmadı. Sen demedin mi gelen olursa da açma kapıyı diye?
Dedim. Dedim de
Bir şey mi oldu?
biri vardı peşimde.
Kim?
Bilmeyeyim. Atlattım.
Sizinkilerin adamı olmasın.
Yüzünü seçemedim.
Daha ne kadar sürecek böyle Mevlüt? Korkarak, saklanarak. Ha geldiler, ha gelecekler.
Bitecek, bitecek inşallah Elmas. Hele birkaç ay bekleyek. Bebek biraz ele gelsin. Çıkacağız yola. Mahmut'la da konuştum ya geçen de. Bir haberine bakar dedi.
Bir günde postaneye beraber geçsek. Evi bir arasam Mevlüt.
Evi mi? Delirdin mi Elmas? Bir öğrenseler yerimizi.
Babam çıkarsa konuşmadan kaparım. Erdal abim çıkarsa bilsin isterim halimizi. Sonra anam gözümde tuttu ikisi de.
Ararız.
Bebeğimize abimin adını koyduğumuzu söylerim. Mutlu olurlar mı dersin?
Ananları bilmem. Ama Erdal abin uçar sevincinden.
Kim ki bu?
Al bebeği de gir içeri hemen.
Sen de çıkma Mevlüt. Gözünü seveyim.
Hadi hadi çabuk saklanın dedim size.
Hadi çabuk. Hadi. Ne var? Ne istiyorsun?
Mevlüt sen misin?
He, benim. Ne olacak?
Hanımının adı da Elmas değil mi? Yeni bebeğiniz olmuş.
Sen kimsin?
Karşı köyün muhtarıyım. Vaktin varsa hele bir yol konuşak.
E buyur geç.
Bayram adında bir garip adam. Kimsesi yok. İmkanı yok, bakamaz emzikli bebeğe.
İyi de muhtar, biz ne yapabiliriz?
Bebeğe süt anne lazım.
Emme bakmasına bakak da halimiz vaktimiz kendimize göre. Hem yazbaşı İstanbul'a gideceğiz.
Yaza kadar dünya zaman var Mevlüt. Hem bebek o vakte kadar lelavuca gelir.
Vali erzakınızı temin edecek. Kimsenin sırtına kambur etmeyecek bebeği.
Alak bebeği Mevlüt. Erzak vermeseler de alak. Sevaptır. Hem benim Erdal'ıma süt kardeş olur. Fena mı?
Selamun aleyküm kardeş. Bir telefon edecektik.
Aleykümselam. Buyurun müsait.
Elim ayağım tutmuyor Mevlüt.
Elmasım sakin ol. Bak baban çıkarsa kapat gözünü seveyim. Bir tek Erdal abiyle konuşacağız, tamam mı?
Tamam tamam. Allah'ım sen yardım et bana.
Alo.
Alo ana?
Kimi aradınız?
Anamı aramıştım Hacer'i. Siz kimsiz?
Ben kiracıyım kızım.
Ne kiracısı? Senin ne işin var bizim evde?
Ana, yoksa sen kızları mısın? Elmas mı adın?
Evet. Anamgil nerede Eze?
Ah batsız yavrum. Neredesin be çocuğum? Neler oldu sen yokken yavrum? Hem öksüz kaldın hem yetim. Haberin yok kınalı kuzum. Abin o günden sonra kayboldu. Bir daha da köye uğramadı.
Elmas? Elmas'ım ne oldu? Elmas? Elmas ne oldu?
Oy.
Gözün aydın Bayram. Süt anneyi bulduk.
Hani?
Haftada bir gider görürsün oğlunu.
Allah razı olsun beyim.
Genç bir karı koca, çok temiz insanlar.
Yüzün gülsün biraz be. İş de ayarladık sana.
İş mi?
Hı.
Bebeği aileye bırak, akşam üzeri çarşıya in, inşaata git. Müteahhit seni bekleyecek.
Allah razı olsun hepinizden.
Bayram, bu da bizden. Çam sakızı çoban armağanı.
Zahmet etmişsin hanımım.
Aa, lafı mı olur Bayram?
Bayram, isim koydun mu çocuğa?
İsmi bellidir beyim.
Bak hala öksüz diyor çocuğa, iyi mi? Bayram, doğru düzgün bir isim bul şu çocuğa, bozuşmayalım ha.
Bayram Efendi, arada getir oğlanı. Görelim, özletme fazla.
Süt anne ile kocasının adresi.
Sağ ol beyim. Öğreneceğiz öksüz. Anan olmadan yaşamayı öğreneceğiz.
Vilayetten mi gönderdiler kardeş?
He kardeş, süt anne için geldiydim.
Hoş gelmişsin.
Kötü zamanda mı geldim kardeş?
Öyle oldu. Ama senin kabahatin yoktur. Elmas anasını babasını kaybetmiş. Haberi yeni aldık. Geç kardeş geç. Gel Bayram kardeş gel.
Başın sağ olsun bacım. Acılı gününde gelmişiz, kusura bakma.
Maşallah. Adı ne bebenin?
Öksüz koydum adını. Anasını doğururken kaybettik.
Başın sağ olsun.
Sen öksüz, ben öksüz. Sütüm helaldir sağ öksüz. Rahmetli ananın sütü gibi helal. Ben sağ ana olayım. Sen de bağ merhem.